Öfkeli iken yapılan boşama geçerli midir? Aile, İslam'ın önem verdiği toplumsal kurumların başında gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'in evlenmeyi teşvik eden ayetlerinin yanında Hazreti Peygamber'in kurulmuş bir aile yuvasının meşru bir gerekçe olmaksızın bozulmasını yeren hadisi şerifleri de dikkate alındığında ailenin oluşturulması kadar devamının sağlanmasının da dinimizce önemsendiği açıkça görülmektedir. Bu bağlamda aile içinde meydana gelen tartışmalar büyütülmemeli ve aile yuvası öfkeye kurban edilmemelidir. Hazreti Peygamber öfkeli kimsenin kendisine hakim olmasını, olumsuz sonuç doğuracak tasarruflardan kaçınmasını, abdest alma ve bulunduğu ortamdan ayrılma gibi sakinleştirici yöntemleri uyguladıktan sonra aklı selim ile karar vermesini tavsiye etmiştir. Öfke anında yapılan boşama, talak, İslam hukukunda geçerli olabilir. Ancak bu, kişinin öfke durumunun derecesine bağlıdır. Fıkıh alimleri, öfkenin boşamayı etkileyip etkilemediği konusunda kişinin ruh halini dikkate almışlardır ve öfkenin boşamayı hükümsüz kılabileceği durumlar belirlemişlerdir. Öfke halinde yapılan boşama konusunda fakihler öfkenin derecesine göre üç farklı görüş beyan etmişlerdir. Buna göre, hafif öfke, eda ehliyetine sahip, aklı ve şuuru yerinde, ne söylediğinin farkında olan kişinin öfkeyle söylediği talak sözü ittifakla geçerlidir. Bu durumda kişi öfkelenmiştir, ancak ne söylediğini veya yaptığını kontrol edebilecek durumdadır. Böyle bir öfke halinde yapılan boşama geçerli kabul edilir. Şiddetli öfke, ne dediğini bilse bile itidalini kaybedecek ve sağlıklı düşünemeyecek şekilde öfkelenen kişinin yaptığı boşama da geçersizdir. Din İşleri Yüksek Kurulu, bazı alimlerin benimsediği bu görüşü tercih etmektedir. Kişinin aşırı öfkelendiği, kendini kontrol etmekte zorlandığı ancak yine de ne söylediğinin farkında olduğu bir durumdur. Aşırı ve kontrolsüz öfke, öfke sebebiyle şuur kaybı, öfke halinde akıl ve şuurunu tamamen kaybeden, ne dediğini bilmeyen cinnet halindeki kişinin talakı ittifakla geçersizdir. Eğer kişi öfke nedeniyle tamamen kontrolünü kaybetmiş, ne söylediğini veya yaptığını fark edemeyecek bir hale gelmişse, İslam hukukçularının çoğuna göre bu durumda yapılan boşama geçerli sayılmaz. Çünkü bu durumda kişi iradesini tamamen yitirmiş ve sağlıklı bir karar verme yeteneğini kaybetmiştir. Özetle, öfke anında yapılan boşama geçerlidir. Ancak öfkenin derecesi önemlidir. Hafif öfke halinde boşama geçerli olurken, şuur kaybına sebep olacak kadar aşırı öfkede yapılan boşama geçersiz kabul edilir. Bu konuda tereddüt veya emin olamama durumlarında bir fıkıh alimine danışmak tavsiye edilir.
Neden bir uzmana danışmalısınız? Kişisel durumunuz, her boşama durumu farklıdır. Kişisel durumunuz ve yaşadığınız olaylar, boşamanın hukuki sonuçlarını etkileyebilir. Talağın hukuki sonuçları, İslam hukukunda boşama, sadece dini bir kavram değil, aynı zamanda hukuki bir sonuç doğurur. Bu nedenle, boşanmanın kişisel haklar, mal paylaşımı gibi birçok konuda önemli etkileri vardır. Farklı mezheplerin görüşleri, İslam'ın farklı mezhepleri, talak konusunda farklı görüşlere sahiptir. Bu nedenle, hangi mezhebe mensup olduğunuz da bu konuda önemli bir faktördür. Ülke hukukları, ülke hukukları, dini hükümlerle birlikte boşanma süreçlerini düzenler. Bu nedenle, yaşadığınız ülkenin hukuk sistemini de göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Unutmayın, bu bilgiler her durum için farklı hukuki sonuçlar doğurabilir. Umarım bu bilgiler boşanma hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.